This is it, and see you in July.
Sözünü tutamadı, milyonlarca hayranını kahretti. Pop müziğin kralı artık yok.
This is the final curtain call. Okay?
Kötü haberi Amerikan televizyonları duyurdu. Bir yakını Michael Jackson'ı Los Angeles'taki evinde yerde yatarken buldu. Hemen can kurtarana bildirilen ünlü yıldız hastaneye getirildiğinde nefes almıyordu. Haberi alan hayranları şoktaydı. Hepsi Jackson'ın hayata dönmesi için dua etmeye başladı.
I don't know what to believe right now. I already had a heart attack. I heard they brought him back. I heard they couldn't revive him. I don't know who to believe or who to trust right now.
Ancak kardeşi Jermaine Jackson kameralar karşısına geçtiğinde her şeyin bittiği anlaşıldı.
My brother, the legendary king of pop, Michael Jackson, passed away on Thursday.
Jackson tüm çabalara karşın kurtarılamadı ve henüz 50 yaşındayken hayata veda etti. Pop kralının ölümü milyonlarca hayranını yasa boğdu. İlk bilgilere göre kalbi durduğu için ölen Michael Jackson 12 yıl aradan sonra yeni bir konser dizisine hazırlanıyordu. Aradan geçen o kadar süreye rağmen Michael'a ilgi öylesine büyüktü ki gelecek ay İngiltere'de vereceği 50'ye yakın konserin 860 bin bileti yalnızca 5 saat içinde tükenmişti. Jackson da bu ilgiye mükemmel bir karşılık vermek istiyordu. Yoğun bir hazırlık dönemine girdi. Yakın arkadaşı Uri Geller'a göre bu stres Michael'ı çok yıprattı ve belki de ölümünü hazırladı. Kariyerinde hiçbir pop şarkıcısının elde edemediği popülerliğe ulaşan, albümleri satış rekoru kıran Michael Jackson'ın aslında hayatı hiç kolay geçmedi. Tüm kardeşlerini katarak The Jackson Family topluluğunu kuran, babasından şiddet gören, çocuk yaştan itibaren yoğun şekilde çalışan şarkıcı, son yıllarındaki çocuk tacizi suçlamaları yüzünden manevi olarak çöktü ve 44 yıl boyunca müzikle uğraşan Michael, onca şöhrete ve onca paraya rağmen çok yalnız biriydi. Zamansız vedasıyla sevenlerini üzen efsanevi şarkıcı geride bıraktığı sayısız eserle hiç unutulmayacak.